Neredesin ey Muhammed? Senin ümmetin senin doğum gününde kızımı öldürdü. Ve cevap bu feryattan daha hızlı geldi. Hikayenin başlangıcı bin dokuz yüz elli üç yılının on dokuz Kasım'ı yirmi Kasım'a bağlayan gece. Mevlid-i Nebevi gecesi Lübnan'ın güneyinde Sayda şehrinde. Her yıl olduğu gibi Müslümanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gününü kutluyordu. O dönemde Lübnan'da bu kutlamaların bir parçası da havaya ateş açmak gibi yaygın bir gelenek vardı. Ne var ki o gün sıkılan mermilerden yorgun bir mermi şehirde tanınmış Hristiyan bir aile olan Ğattas ailesinin genç kızının başına isabet etti. Mahalleli panikle kızı Doktor Ğassan Hammud Hastanesi'ne götürdü. Fakat doktorlar müdahalede yetersiz kaldı ve aileye durumu çok ağır, derhal Beyrut'taki Amerikan Hastanesi'ne götürün dediler. Kız hemen Beyrut'a sevk edildi. Lübnan'ın en meşhur doktorları Amerikalı bir tıp ekibiyle beraber odada toplandı. Fakat kızın başındaki delik çok büyüktü. Kanama her geçen dakika artıyordu. Tüm çabalar tükendi ve umutlar sönmeye başladı. Ve o anda Hristiyan olan kızın annesi çaresizlikle şöyle haykırıyordu. Neredesin ey Muhammed? Neredesin ey Müslümanların peygamberi? Dedikleri kişi, gel de ümmetin kızıma ne yaptığını gör. Senin ümmetin senin doğum gününü kutlarken benim kızımı öldürdü. Kızın annesinin gözyaşları dinmiyor, feryadı hastanenin duvarlarında ve koridorlarında yankılanıyordu. Tam o sırada doktorlar kendi aralarında anneye söyleyin, girsin, kızına son kez görsün ve kızına veda etsin şeklinde bir karar aldılar. Ve bunun annesine söylemesi için işlerinden birini dışarıya gönderdiler. Bu son söz annenin yüreğine bir hançer gibi saplandı. Bacakları titredi, ayakları bedenini taşıyamaz oldu ve olduğu yere yığıldı. Sonra zorlukla ayağa kalktı ve ağır adımlarla ömrünün en zor anlarına doğru yürüdü. Titreyen elleriyle kapıyı açtı. Ve işte o an, evet işte o an adeta zaman donmuş ve kızı gözlerinin önünde yatakta doğrulmuş çığlık atıyordu. Anne kapıyı kapat, anne kapıyı kapat, çabuk anne, çıkmasına izin verme, anne ne olur onu tut, gitmesine izin verme diyordu.
Anne donup kalmıştı. Kızının ölüm döşeğinde olması gereken bu ne haldi? Neydi bu sözler? Kimden bahsediyordu? Bu nasıl bir mucizeydi? Şaşkınlık içinde güçlükle sordu. Kızım, kimi tutayım? Kimden bahsediyorsun? Ve o cevap o anda odadaki herkesi olduğu yerde dondurdu. O söz, anne, o Muhammed'di, Allah'ın Resulü. Odaya geldi. Başımın üstüne elini koydu. Yaram kapandı. Kan durdu. Sen kapıyı açınca da çıktı gitti. Anne şaşkındı. Ne yapacağını bilemiyordu. Bu sözleri duyan anne gözyaşları içinde kalbine bir sıcaklık, bir ılıklık geldi ve şehadet getirerek İslam'la müşerref oldu. Ardından herkes, herkes hatta ailesinin tamamı o gün Müslüman oldu. Ayrıca olayın şahidi olan Amerikalı doktorların da bulunduğu bir grup da İslam'ı kabul etti. İşte İslam böyle bir dindir. Hristiyan bir annenin ey Muhammed feryadı boşta kalmadı. Cevap feryadın içinde gizliydi. Lübnan'ın büyük bir kısmı bu olayı hala hatırlar. Selam ve dua ile. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hikaye Lübnan'da hatıralarla dolu bir kitaptan alınmıştır.